Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün üniversiteden arkadaşım köye geldi. Onu da köye getirdim. Şimdi kardeşlerim, o, babam ve ben e, birlikte tarlaya taş toplamaya gideceğiz. Bir önceki videoda e, ay çiçeklerine sadece erkeklerini ektiğimizi söylemiştik. Tabii ben hafta içi okulda olduğum için babam hafta içi geri kalan dişilerle ikinci erkeklerin sırasına ekmiş. O tarlaya gideceğiz. Ee, şimdi traktöre doğru gidiyorum. Ben traktörle gideceğim. Onlar e, arabayla gidecekler. Başak'la. Şimdi Başak'ı çalıştıralım ve yola çıkalım. Ee, hep beraber birazcık taş toplayacağız. Yaklaşık bir, bir saatlik falan işimiz var. Ee, hemen büyük taşları alıp eve geleceğiz. Bugün yine tamamen spontane, ne işimiz varsa onu çektiğim bir vlog olacak. Hadi gidelim. Bakalım dönebilecek miyiz diyecektim. Döneceğiz. Artık tarla hazırlıklarımız da bitti. Şimdi ayçiçek ektiğimiz tarlada birkaç tane taş varmış. Onları alıp geleceğiz römorka. Römorkumuz zaten takılıydı. Biz ee, dün akşam birazcık toplamıştık kabak tarlasından. Yetişin bana hadi. Tarlaya doğru yoldan devam ederken size bir şey göstermek istiyorum aslında. Şimdi karşıdaki yolu görüyorsunuz. Bizim Aktaş bölgesindeki yollarımızın tamamı neredeyse böyle. Şimdi traktörle yukarıya çıkınca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sanki ralli yaparmış gibi. <laughs> Bakın. En dik yeri şurası. Buralar biraz daha hafif eğimli geliyor ama buranın eğimi Biraz daha fazla. Şimdi Başak'la üçüncü viteste buradan çıkmaya çalışıyorum. Bakalım çıkabilecek miyiz? Gazı görüyorsunuz. iki bin iki yüzde. Evet. Öyle bir dik bayır ki yani gazı iki bin iki yüzde basıyorum. iki bin devire geri çekiyor yani. Tabii her çıkışın bir de inişi vardır. <laughs> Burası da bu şekilde. Buradan da ineceğiz şimdi. Tarlamız şurası zaten. Birkaç tane taş var. Tabii o taşları da kim çıkardı bilin bakalım. <laughs> Tarla hazırlığını ben yaptığım için birazını ben çıkardım. Ee, birazını da babam ekim yaparken çıkardı. Tekerleğin bastırdıklarını da. Şimdi tarlamıza geldik. Ben de biraz hasta gibiyim aslında. Dün akşam üşütmüşüm. Babamlar da geldi. Şimdi babam tarlanın taşlı olan tarafına doğru götürecek. Taşları toplamaya devam ediyoruz. Şurası gördüğünüz gibi taşlık biraz. Çok az da topladık. Dediğim gibi sadece büyükleri alacağız. Buradan toplamıştık. Bir öncekinde yine bir buçuk römork kadar. Hemen taşları alalım. Kanka bu tarafa gel. <laughs> Az diye indirmedi. Dün de biz aslında birazcık taş topladık. Yağmur da geldi bizimle. Taş toplamayı sevmiş. Benim en sevmediğim iştir. Diyorum mutlu musun diyorum, mutluyum diyor. Allah'ım yarabbim dedim.
Neyse o anın boyundaki al da gel bize bak, iki tane var orada da. Bir an.
Kaplumbağa da bulduk aynı zamanda. Taş diye alacak mıydın onu? <laughs> Korktu hayvancık da.
Abi büyük mesela alanlar küçük, alanlar da büyükleri şu büyükleri.
Bağırma.
Bir de elledin mi? Hayır.
Keşke elleseydin. <laughs>
Hayır, şurada geldim. Masanın dibinde ben. Video açık.
Fazla gel Melda.
Taşların toplanmasını bitirdik. Eve gideceğiz artık. Yani çeyrek römork ya da yarım römork falan topladık. Römorku boşaltıyoruz.
Bugün yine aslında çok yoğun bir gün. Ee, Konya'dan çapacılarımız gelecek. Ee, onlar bizim diğer kuyuların oraya yerleşiyorlar. Çadır kuruyorlar. Ee, biz de onlara su ihtiyaçlarını karşılamak için römorka tankeri yükleyeceğiz. Onu diğer tarlaya götüreceğiz. Ee, şimdi eve doğru gidelim. Ama çok yoruldum. Kanka yoruldun mu? Bugün daha yorucuydu sanki düne göre.
Sıcak hava.
Çok sıcak. Bir de biz kalın giyindik. Üşümeyelim diye. <laughs> Dün, dünden sonra da hasta olduk. Mükemmel. Tankeri arabaya yükleyeceğiz. Ee, sonra da Konya'dan e, çapacılarımızın gelmesini bekleyeceğiz. Onlar geldiği zaman eşyalarını yükleyip bir tanesine, bir tanesinde de tanker var. Ee, onları götüreceğiz tarlaya.
Hadi. Tamam. Kapat.
Tamam.
Taşıyı da kapatın.
Şimdi dediğim gibi Konya'dan onların gelmelerini bekleyeceğiz. Onlar geldiği zaman arabaya eşyalarını yükleyip tarlaya gideceğiz. Başa e, çapa makinesini taktık. Çapa makinemiz de yine Toscano'nun e, pancar kazma makinesi. Şimdi de M F ile iki tane araba taktık. E, ona eşyalarını yüklediler Konyalı e, çapacı abiler. Şimdi traktörle oraya gideceğiz. Aynı zamanda tankeri de yüklemiştik zaten biliyorsunuz. Tankere de yine kuyudan su dolduracağız. Şimdi yola çıkalım. Yola çıktık şimdi. Onlar aynı zamanda yanlarında pat pat da deriz biz. E, pat patla geliyorlar. İki tarla arasında ulaşımlarını onunla yapıyorlar. Yani bize işte beni götür, beni getir derdi olmuyor. Şimdi tarlaya doğru gideceğiz. Yağmur da yine benim yanımda. <laughs> Beraber gideceğiz. Tarlaya geldik. Şimdi şöyle bir girelim. Evet. İki tane de römorkumuz var. Biz şuraya otların oraya duracağız. Burada biraz yavaş ilerlemem gerekiyor. Şu taraf temiz zaten. Onlar şimdi oraya doğru bu otların az olduğu yere dururlar. Kurarlar çadırlarını yani. Biz az daha ilerleyelim şöyle. Arkada da iki tane römork takılı olduğu için onların da hepsinin bu tarafa gelmesini sağlayacağım. Bayağı hepsi geldi gibi aynadan gördüğüm kadarıyla şöyle. Şimdi buraya duracağız. Ee, babamlar da gelecekler. Onlar da gelmek üzeredir.
İyi mi?
İnelim aşağıya.
Evet. Burada onların işte e, eşyalarını kamyonla getiriyorlar buraya. Kamyondan iki tane römorka yüklediler. Römorktan da buraya indirecekler. Zaten bizim tarlalarımızın işte çoğu toplu olduğu için hani mesela burası kabak tarlamız. Hemen şurası pancar tarlamız. Karşısı yine römorkun arabanın arkası e, yine pancar tarlamız. Diğer o karşı taraftaki pancarın yanı da yine kabak tarlamız. O yüzden buraya kuruluyorlar. İşte sabah kalkıp kendi işlerinin başına gidiyorlar. Yoldalar hatta, görüyorum. Diğer tarafta olan tarlalarımıza da pat patla gidiyorlar. Ee, hiç bizde şeyler olmuyor yani, bağlantıları olmuyor. Onlar kendileri hallediyorlar işleri. Tabii bunları yapmadan önce babamın e, makineyle çapaya başlaması gerekiyor. Pancardan başlayacaklar çapa yapmaya. Şimdi önce babam e, makineyle başlayacak, çapa makinesiyle. Onlar da işte çadırlarını falan kurarlar. Yarın da onlar başlarlar büyük ihtimal çapa yapmaya. Pancarların son durumunu size göstereyim. Ee, dediğim gibi biz kapkırma çekmiştik zaten. Kapkırma çekmeseymişiz biraz çık çıkış oranı düşük olacaktı pancarlarımızın. Ee, kapkırmayla bu oranı bayağı arttırdık. yüzde yetmiş yüzde seksen oranında. Şimdi size pancarları göstereyim. Bayağı üç dört yaprak olmuşlar. Şöyle bakın. Zaten hala kapkırmanın izleri var, görüyorsunuz. Şunlar kapkırmanın izleri. Pancarlarımız da bu durumda. Hatta sıralar gözüküyor. Tabii havaların sıcak gitmesinin de bunda etkisi var. Birkaç gündür havalar sıcak gidiyor. Ondan dolayı pancarlar yapraklandı. Ee, soğuk gittiği zaman onlara da bayağı etkisi oluyor ve e, hani büyümeleri ilerlemiyor. Şimdi sıcak olunca bayağı büyümüşler. Babamlar da gelmek üzereler. Gelsinler, eşyaları indirsinler. Onları indirecekler. Ee, sonra biz yine traktörle eve döneceğiz. Arkasından da çiftelere kuzu almaya gideceğiz. Dedem çok sever zaten bizim kuzuları, hayvancılığı. Aşırı sever yani. Ya <laughs> Yağmur bana papatya veriyor. Kanka papatya tacı yapalım mı çok varsa?
Çok olduğunu zannetmiyorum da iki üç tane var şurada.
Kanka bir on on beş tane falan lazım bize. Az önce benim de aklıma geldi de bulur muyuz diye emin olamadım papatya.
Bulmak lazım.
Ben okulda falan da genelde böyle bir çiçek bulunca hemen alır kulağımın arkasına takarım.
Kırmızı gelincik değil bunlar. Gelincik daha büyük bir kırmızı.
Aynen, gelincik daha büyük oluyor kanka. Bunlar küçük.
Evet. Ama onlar da güzel.
Şunlardan bahsediyoruz. Mor.
Böyle lavanta gibi.
Büyük büyük şey. Onlar da çiçek kanka. İstiyorsan giderken toplayabiliriz.
Rengi çok güzel.
Giderken yolda papatya da vardı. Onları koparalım. Taç yaparız.
Yolalım.
<laughs> Sen hiç papatya tacı yaptın mı kendine?
Evet.
Tamam. Ben çok seviyorum. Mayıs ayında hep tarlaya taç <laughs> yapıp geliyorum. Papatya tacım.
Prenses.
<laughs> Kimse prensesliğimi sorgulamasın.
Konum da veremiyorum.
Siz hiç e, papatya tacıyla pancar çapası yapan kız gördünüz mü? Yani.
Ben göreceğim gibi duruyor.
<laughs> Şimdi eşyaları indirecekler. Ondan sonra da biz dediğim gibi traktörü alıp gideceğiz. Eşyaları indirirken biz de onlara e, su gidecek boruları ayarlayacağız. Şuradalar zaten hemen. Onları ekleyip oraya su götüreceğiz. Boruların hepsini taktık. Bu tarafa doğru da Muhammed abi de takıyor. Aynı zamanda onlar da Mehmet abiler de ee, çadırlarını ayarlıyorlar. Tankere su dolduracağız kuyudan. Boruların içini temizlediler. Şimdi tankeri dolduruyorlar. Tanker de dolacak kuyudan. Onlar da hazırlıklarına devam ediyor. Gel kanka. Hop. Buradaki işlerimizi bitirdik. Zaten çok bir işimiz yoktu. Hemen traktörle e, eşyaları getirdik tankeri. Şimdi kanka olmadı. Aç. Olmadı kanka. Çek ayağını oradan. Ayağını çek. Olmuyor.
Ya.
Hızlı çarp. Heh. Tamam oldu. Arabaları kapının önüne boşandırdım. Ee, şimdi bunu da yerine bırakacağım. Sonra hemen e, çiftelere gideceğiz. Bugün vallahi saat bir buçuk oldu. Daha gidip kuzuları alıp gelemedik. Çok işimiz yok ama hep böyle uzun vakitte yani. Mesela tarlaya git gel bir saat traktörle. Şöyle bir hemen geri geri gelip kapıları açıp ben bunu bir yerine park edeyim. Yola çıktık. Ee, şimdi Sarıoğlu çiftliğine kuzu bakmaya gidiyoruz. Eğer istediğimiz şekilde kuzu bulursak birkaç tane kuzu alacağız. Hemen Toyota'nın e, bagajına sığacak kadar. Yoldayız. E, çiftelerle bizim köyümüzün arası yirmi dört kilometre. Kuzuları da bagaja atıp geleceğiz. Dedem, Yağmur ve ben gidiyoruz. Yoldayız. Bakalım istediğimiz gibi kuzu bulabilecek miyiz? Bu Sarıoğlu çiftliği dediğim yer besihane. Orada işte kuzular, koyunlar, inekler falan var. Biraz size orayı da gösteririm. Ee, biz geçen sene değil, evvelki sene, bir önceki İki sene yine oradan almıştık kuzu. Dedemle birlikte gidip. Ee, bu sene de oraya bakacağız. Bakalım istediğimiz gibi kuzu var mı? Varsa alırız. Yoksa döner geliriz. Sarıoğlu çiftliğine geldik. Kanka kapıyı kapatalım da. Gelmek istiyorsan gel.
Korkuyorum ben.
Gelmeyeceğim. Peki. Ben de bağırarak kaçarsam şaşırma. Dedemle kuzu seçeceğiz şimdi. Bize erkek kuzu lazım. Yani koç lazım. Kırmızı boyalı şu kuzu hoşumuza gitti. Biz büyük kuzu almak istiyoruz bir tane. Ee, kurban için. Şimdi dedemle şöyle kuzuları bir bakıyoruz. Burası dişili erkekli karışık. Biz koç istediğimiz için bir tane gördük orada. O hoşumuza gitti.
Niye gelmiyorsun?
<laughs>
He, korkuyor musun yoksa? He?
Yağmur da bizi orada <laughs> bekliyor arkadaşım. O gelmedi kuzuların içine. Burası bölüm bölüm bir e, çiftlik. Ay ne kadar karardım. Kanka gelsene yanımıza ya.
Korkuyorum.
Kanka bir şey yapmıyorlar, kaçıyorlar.
Çok çok fazla vardı.
Ne?
Çok fazla vardı. Hepsi aynı yere koşuyor falan.
E kanka sürü psikolojisi.
Lütfen.
<laughs> Yine buraya geldik.
Geldi.
Şimdi buradan seçeceğiz.
Ya.
Seçtiğimiz kuzuları dışarıya alacağız. Dede burada. Şu kırmızı boyalı olan orada.
He? Hani?
Bak orada ikinci hemen.
Hani kızım?
Şu dede önünde bak, sağa doğru gidiyor bak.
Burada el ele kuzu bu mu oluyor ya? Ne o? Bir tane daha eşi var böyle. Heh, bu, bu da çift boya. Bu tek boyaydı ya. Dur bakayım.
Evet tek boyaydı ama.
Bu tek boyaydı. Dur onu kaçırdık onu biz ya.
Bulalım bakalım.
Göremedik.
Bu mu?
Şu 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 şu. şu. Erkek değil mi? Erkek işte. Erkek erkek. Tamam dur. Dur.
Ha?
Yavaş. Hop yavaş.
Vallahi çok korkunç.
Yavaş ha.
Tamam.
At onu dışarı. Durun şöyle de. Şöyle durun da dağılmasın ayağını.
Ne tarafa şey yapalım?
Şöyle şu tarafa sıkıştırın bak. Bu tarafa. Siyah kuzu var. Olabilir ya. Bu da erkek. Erkek mi? At. At, at, at. Tamam at, at, at. Onlar gene otuz beş kilo geliyor. otuz sekiz kilo geliyor.
Bir tane daha seçti dedem. Onu da dışarıya atıyoruz.
Yavaş, yavaş böyle.
O da bayağı büyük.
Hadi güzelce rahat olun Allah'ım.
Tamam.
Kurban
Son kuzuyu da seçtik. Şimdi onları tartacağız. Kilosunu söyleyeceğiz.
Ha?
Kaç tane oldu?
Altı tane. Tamam.
Oldu mu dede?
Tamam altı tane oldu, hadi bakalım.
Tamam hadi gidelim.
Haydi gidelim.
İplerini getireyim dur.
O var mı? Var mı? Getirdi abi.
Ha var mıymış? Tamam. Şimdi kuzuları tarttılar. İplerini bağlayıp e, bagaja yükleyeceğiz.
Sen önce çıkarayım. Bir de ben şu manavı çıkarayım.
Ortalama kaç kilo dede bunlar şimdi?
Vallahi ortalaması kırk bir kilo yok.
kırk bir kiloya.
He.
Büyük kuzu diye seçtiğimizde kırk dokuz nokta altı elli kilo geldi. Şimdi onun da iplerini bağlayıp arabaya atacağız.
Kalkamaz değil mi?
Tamam.
Yok yok kalkamaz.
Kuzularımızı yükledik. Hemen eve gidiyoruz.
Tatlılar.
<laughs> Beğendin mi kanka?
Çok
<laughs>
He.
çok güzeller.
Köye geldik. Ee, şimdi kuzuları hemen bagajdan indireceğiz. Feyza kapıları açıyor. Aç üstünü Feyza. Kaldır yukarı. İttir, ittir. Hadi bakalım. Tamam. Şurayı da açalım. Tamam. Dedem geri geri gelecek arabayla. Gel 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 dede gel. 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 Şu kapıları da açalım. İçe mi açalım bunu, dışa mı?
Bunu da açacağız mı? İçi açalım. Açabileceğim mi?
Gel.
Gel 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 gel.
Gel dede gel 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 gel. Gel.
Gir gir yürü.
Gir iyice madem hadi. <laughs>
Bunu kapat abla. Kapatalım da geri çıkmasın.
Vallahi çıkarlar falan.
Üç tane var burada.
Altı tane var ya.
Ay canım acıdı mı acaba?
Tamam hadi in bakalım hadi.
Tamam, tamam atladı, atladı, atladı.
Heh,
Allah.
Tamam hadi.
tamam.
Ver.
İyi. Al.
İpleri ver topla.
Tutsana İlayda'cığım.
Tamam sen bana. <laughs>
Bu en büyüğü mü? Bu en büyüğü.
Evet bu en büyüğü.
Ay kilolu.
Bu elli kilo
Vallahi bu elli kilo.
elli kilo mu? Aha bizim kadar.
Harbiden bizim kadar kanka.
Hadi atla.
Allah. Hoppa.
Evet, öyle.
Çok güzeller.
Anlaştı bir serbeste çıkınca şaşırdılar.
Evet.
Kapı açık mı değilmiş
Evet.
Ha yok yok değil.
Ay, vay.
Olacak, olacak, olacak. Bir şey yok.
Batırmışlar. <laughs>
Ne var onda canım?
Ben yapma.
İlayda pin bakalım.
Olmadı mı anne?
Dur tersi.
Öbürlerini çekiver geri hadi kızım.
Ötekilerine binerim canım.
Şu ipleri topla şey Feyza.
Toplayayım zaten.
Eğilmeyeyim gene.
Ben uzaktan
Ben alayım.
Bunları topla da onları öteye götürelim.
sevebiliyorum sadece. <laughs>
Bu kadar yani.
Çevir beri ya. İndirmesi kolay. Aman aman ayağına öteye sokmasın ha.
Yürü.
Hadi atla.
Tamam.
Ha, tamam ha.
Yürü.
Çek onları da beriye.
İlayda. Yürüsene ben neyi bekliyorsun?
Uh daha üç tane varmış arabada.
Çok güzelsiniz.
Nasıl çekeceğim ben bunları?
Çok.
Ayaklarından tut çekiver. Ayaklarını ha çekiver.
Buradan geldi.
İlayda.
Yavaş ayağını, aman ayağını. Korkma.
İlayda.
Hiçbir şey yapmaz kızım.
Koşuyor.
İnsana gelmez yavrum insana.
Oh, dede!
Ne?
Zıpladı.
Zıplasın canım.
Tepemden atlıyordu
Zıplayarak gidiyor.
Tamam şaşırdı hayvan, serbeste çıktı şimdi burada.
dede.
Hava gördüm ya, hava aldı şöyle bir.
Havadaydı en son. <laughs>
<laughs>
Bizim üstümüzden alacaktı ama havaya az kalsın.
Zıpladı. Kanguru gibi. Allah. Allah.
Ben kadarlar zaten valla.
Anne. Zıplıyorlar, zıplıyorlar.
bu, bu da yeri ya.
Evet bu da iri ya.
Ürkütücü.
Evet,
O hemen keselim.
Korkuyorum. Çok güzeller ama.
bunu ben bir, bunu ben birine postalarım.
Hayır, hayır, hayır bekle, sakin ol.
Hani bunlar sessizdi?
Sakin ol.
Hayda.
Hayvanlar korkuya kesecekler diye ne olacak canım, ayakları bağlı.
Dur ben ineyim.
Korkudan atlayamaz. Pislendi mi?
Tabii canım.
Ha? Pislendi ellerim de yapacak bir şey yok.
Elini ayağını bağladı mı insan bile tutamaz kendini.
Ay bunlar daha yaş. Ben bu iplere dokunamam bu arada.
Hop. Hadi bakalım bunu yıkayacağız hemen.
Siz? Hadi. Kuzularımıza burada bakacağız. Şurada zaten yemliklerimiz var. Daha önceden hayvancılık yaptığımız için onlar elimizde vardı zaten. Şimdi artık eve döneceğiz. Yalnız korkunç bir süreçti <laughs> kuzuları indirme süreci. Şunu hemen Feyza vallahi kaçmadan kapat.
Kaçmazlar ya. Daha onlar alışamadı bile yine.
<laughs> Ne?
Daha yerlerine alışamadılar. Nasıl kaçsınlar?
Kapıyı iyi kilitle. Eve geldik. Ee, birazcık misafirlerimiz vardı. Onlarla vakit geçirdik. Ee, şimdi kuzenimi yani Dilara'yı aldık ve Yağmur ben. Sakarya Nehri'nin yanına geldik. Bizim zaten hemen köyümüzün yanından geçiyor. Biraz e, drone'la uçacağız Sakarya Nehri'nin üzerinden. Bakalım nasıl görüntüler çıkacak. Merak etmiyor değilim ben de. Drone'u kaldırdık. Sakarya Nehri'nin üzerinden uçurdum. Fakat indirirken yanımıza koyunlar geldi ve köpekler drone'dan korktular falan, böyle garip bir şey oluştu. Ve e, çobana şikayete gittiler resmen bizi. Biz de hemen arabaya bindik ve şimdi kaçacaktık. E, kuzenim geldi bu sırada. Şuraya ağaçların o tarafa doğru gidelim.
Köprüden karşıya mı geçeceğiz?
Elmalığın oraya oturalım. Biz drone uçurduk burada. Sonra köpekler bizi şikayete gitti çobana koşa koşa. Sonra çoban falan hep birlikte <laughs> buraya geldiler.
Tamam. Şimdi o da bizim arkamızdan gelecek. Vallahi camı da kapatalım.
Köpek atlayabilir.
Bu köpekler gerçekten şikayete gittiler yani bizi.
Bir de koşarak döndüler.
Koşarak yani.
Koşarak ve çoban da bize doğru geldi.
Aynen, çoban da geldi sonra bize doğru. Neyse ama bence Sakarya Nehri'nden gayet güzel görüntüler çıktı. Bir de üstten görmüş olduk. Biz hep yandan görüyorduk. Uçurmak istiyordum da yani bugüne nasipmiş. Şimdi biraz daha böyle köye yakın bir yere geçiyoruz.
Diğer ağaç altına mı gitsin?
Tamam, oraya gidiyoruz da burada. <laughs> Biraz sonra bir şeyler söyleriz. Akşam da yine misafirliğe gideceğiz. <laughs> Bizim bir grup var. Ee, babamın kuzenleriyle olan bir grup. İşte kışın ya da yazın her zaman böyle toplanıp beraber oturup işte çay içiyoruz, sohbet ediyoruz falan. Hepimizin kafası birbirine uyumlu olduğu için güzel vakit geçiriyoruz yani birlikte.
Doğru.
<laughs> O da babamın e, kuzeninin çocuğu oluyor zaten. Ahmet de aynı şekilde. Yani biz de o ekibin çocuklarıyız. <laughs> Şimdi tekrar diğer ağaç altına gideceğiz. Orada biraz takılırız. Ağaç altına geldik. Ahmetciğim de geldi. Kendisi de tarım okuyor Bursa'da.
Tar tarım değil.
Tarım ekonomisi, ziraat okuyorsun yani ne fark eder, Allah Allah. <laughs> Bizim köyümüzde yırtık pantolon giyildiğinde e, derler ki <laughs> köpekler mi yırttı?
Köpekler mi yırtmış?
Hayır, paliler mi paraladı?
Babanın <laughs> paliler mi paraladı? Yoksa babanın parası mı, babanın parası mı yetmedi? <laughs> Şimdi o da kolye takınca dedik ki <laughs> paliler gibi kolyemi taktım.
Başka? Kolyeni gösteren.
Artist misin be çocuk?
Ablamın bir tane kolyesi vardı. üç beş tane bundan vardı.
Hı hı.
Ben dedim sana kolye alamadım dedi. Dedim ver sen şu kolyeni bana.
<laughs> Merve abla sana da selamlar.
Söktüm taktım.
Çal.
Şaka yaptım, çalamıyorum.
Harmana sererler sarı samanı, harmana sererler sarı samanı. Hiç bitmiyor Emirdağ'ın dumanı, kara dumanı. Hiç bitmiyor Emirdağ'ın dumanı, kara dumanı. Gel otur yanıma canım sevdiğim, gel otur yanıma canım sevdiğim. Ayrılık mı olur düğün zamanı, bayram zamanı.
Misafirliğe gidiyoruz. Oradan geldik Sakarya Nehri'nin yanından. Ee, biraz yemek yedik, oturduk. Şimdi de bugün bizde olan <laughs> misafirlerimize biz misafirliğe gidiyoruz. <laughs> Biz de biraz böyle e, birbirimize gidip gelmeyi, misafir ağırlamayı çok severiz. Onlara oturmaya gideceğiz. Ee, gidiyoruz yani. Biraz işte oturur, sohbet eder. Sonra geri döneriz. Sevila yenge! Sevila yenge! Marehu! Misafirliğe geldik. Ee, terasta oturuyoruz şimdi. Terası size biraz göstereyim. Hatta terastan şöyle köyü göstereyim size. Misafirliği bitirdik. Ee, artık eve döneceğiz ama yağmur başladı. Şu anda gayet güzel yağıyor. Yaklaşık bir on on beş dakikadır. Silgeçler çalışacak mı acaba? Bugün de böylelikle bitirmiş olduk. Bir de eve varırsak hayırlısıyla. Evet. Şu anda otomatiklerini buldum. Çok güzel yağıyor yağmur. Bayağı güzel yağıyor. Hayırlı bereket, hayırlı yağmur olsun tabii. Bu videomda böyleydi. Ee, misafirlikten biraz video çekmek istiyordum ama çekemedim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka güzel bir günlük vlogda görüşmek üzere.